Güney Kıbrıs Rum yönetimi kırk üç okul için yüz kırk üç milyon euro para ayırdı sevgili izleyenler. Bu parayı kırk üç okulun iyileştirilmesi için ayırdı yeni eğitim öğretim yılı için. Eğitim adası olduğu söylenilen ülkemizde okullarımızın durumu ne? Bizler de Gündem Kıbrıs olarak şu anda Mağusa'dayız. Mağusa'da okulları, birkaç okulu, şikayet gelen en çok okulları gezeceğiz ve şu an Mağusa Namık Kemal Lisesi'ndeyiz. Evet, arkamda gördüğünüz gibi şu an okulu gezmeye başlıyoruz. Kolonun durumunu görüyorsunuz sevgili izleyenler. Kolon tamamen patlamış durumda ve şu anda okulların açılmasına çok az bir süre kala bu okulda iyileştirme adına hiçbir şey yapılmamış. Yapılan tek şey, az sonra sizlere de göstereceğiz. Dışarıda temizlik çalışması ve okulun içerisinde gördüğünüz gibi karot örnekleri alınmış. Karot örneklerin alındığı noktanın hemen aşağısında gördüğünüz gibi beton adeta kum yığını haline gelmiş. Şu an okulun kapısı kapalı. Bizler içeri giremiyoruz ama kameraman arkadaşım Samet Karakoç gösteriyor. Gördüğünüz gibi karot örneğinin alındığı noktanın hemen aşağısında beton blok Neredeyse kum yığını haline gelmiş ve biz durumu şurada da gösterelim size. Bakın, şu anda kolonun olduğu bölgedeyiz. Çok basit bir hareketle hiç dokunulmadık biz buraya. Görüyorsunuz. Demirleri görüyorsunuz ve bakın. Gördünüz mü? Kolonların içerisinde büyük büyük taşlar ve kum gibi ovalanan betonun hali bu şekilde. Eğitim Adası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kendi evlatlarımızın eğitim gördüğü Namık Kemal Lisesi'nde göstereceğimiz ilk görüntü şimdilik böyle ve biz okulu gezmeye devam ediyoruz sevgili izleyenler. Evet, görüyorsunuz duvardaki pislikleri, buradaki tuvaletlerin, klozetlerin kırık hallerini hiçbir şekilde el değmemiş. Burası erkekler tuvaleti. Bunları yapmak için de galiba ne arıyorlar, nasıl para bulmaya çalışıyorlar anlamış değiliz. Ve gördüğünüz gibi duvardaki kale bodur dediğimiz bu taş yapılarda çökmüş, kırılmış. Bir tane öğrencinin kafasına düşse bunun hesabını Eğitim Bakanı mı verir, okul müdürü mü verir bilemiyoruz. Okulda sadece kolonlar değil, kirişlerin olduğu bölüm görüyorsunuz. Tamamen patlamış durumda ve buraya da hiçbir şekilde müdahale edilmemiş. Okulun içler acısını göstermeye, içler acısı halini göstermeye sizlere devam ediyoruz sevgili izleyenler. Evet, okulun etrafını gezmeye devam ediyoruz. Hemen hemen her bölgede kolonlar patlamış durumda. Az önce arkadaşım gösterdi. Şimdi arkamda bulunan hemen tuvaletlerin olduğu bölümde de gördüğünüz gibi bakın. Burası da patlamış. Buradan da örnekler alınmış ama gördüğünüz gibi şu çatlakları da görebiliyorsunuz. Okulun neredeyse her tarafı dökülüyor sevgili izleyenler. Efendim Mağusa'da Namık Kemal Lisesi'nin durumunu sizlere göstermeye çalıştık. Bu sadece bizim alabildiğimiz kadar görüntü. Namık Kemal Lisesi'ne gelen öğrencilere tavsiyemiz var. İlk önce okula giderken burada hemen Kutub Osman Türbesi ve Mescidi var. Orada önce bir dua edip okulda başımıza bir şey gelmesin, okul tepemize çökmesin diye bir dua edin. Ondan sonra derse girin. Çünkü gerçekten okul neredeyse yıkılmak üzere. Eğitim Bakanımıza kalırsak eğer İşimiz vay ki ne vay sevgili izleyenler, çünkü Eğitim Bakanımız konteyner sınıflar kurduğunu söyledi. İçine de klima taktırıyoruz dedi. Geçtiğimiz kış çadırlar kurmuştu. Çadırların durumunu da çok güzel görmüştünüz. İçerisine sular basmış, öğrenciler sırılsıklam ıslanmıştı. Bakalım konteynerlarda, konteyner sınıflarında kırk beş derece sıcakta içinde klima olmasına rağmen çocuklarımız nasıl eğitim görecek? Arkada eğitim yuvası varken hiçbir şekilde okula iğne ucu kadar iyileştirilme yapılmamışken.
Bu görüntülerin üstüne işimiz Allah'a kaldı demekten başka ne diyebiliriz ki? Orada koskocaman bir bina var. Gerekli tadilatlar, tamiratlar yapılacağı yere çocuklar konteynerlara e, tıkılacak bu sene yeni eğitim öğretim yılında ve bu konteynerlara bir de klima taktırmak çok büyük bir lütufmuş gibi satılacak. yirmi iki Ağustos Pazartesi sabahından günaydınlar sevgili izleyiciler. Gazete manşetlerinde ben Bahar Sancar sizlerle beraberim. Ülkenin gündemini, gazete başlıklarını sizlerle beraber okuyup yorumlayacağız. Evet, hemen Gündem Kıbrıs'a başlayalım çünkü Gündem Kıbrıs'ın bugünkü manşetinde de eğitim var. Velilerin de çilesi var. Okumak bile lüks oldu başlığıyla bugün Gündem Kıbrıs'ın manşetine çıktık. Ne var peki bugün manşette? Okul kıyafetleri var. Yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte yirmi yaklaşık yirmi gün sonra yeni eğitim öğretim yılı başlayacak ve okulların hangi koşullarda açılıp açılmayacağı bile belli değilken okul kıyafetlerinin fiyatları belli oldu. Ne oldu peki okul kıyafetlerinin fiyatları? Bir öğrencinin, sadece bir öğrencinin bir takım üniforması iki bin yedi yüz otuz lira, iki öğrencinin okul üniformasının ücreti beş bin dört yüz altmış T L. Bu rakamlar nereden çıktı? Dün Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası bir basın toplantısı düzenlemişti sabah saatlerinde ve bu rakamları e, açıkladılar. Ve gerçekten de bu dönem okulların açılıp açılmayacağı bile belli değilken vatandaşın sırtında ciddi anlamda e, hayat pahalılığı yükü varken bir de okul e, kıyafetlerindeki bu rakamlar gerçekten bize pes dedirtti. Tabii sadece okul kıyafetiyle mi kalıyor? Hayır. Bu işin kırtasiye harcaması var. Ulaşım bedeli var. Okul servislerinde fiyatlar ne? E, kırtasiye masrafları defteriydi, kitabıydı, kalemiydi. Bunlar da ciddi bir masraf olarak karşımızda duruyorken e, şunu çok açık söyleyebilirim ki dün bu açıklamaların ardından ve rakamları e, sizlerle paylaşmamızın ardından bazı velilerle görüştük. Bazı veliler okul masrafları için kredi çekmeyi düşünüyor.
Şaka yapmıyorum ve bu konuda da çok ciddiyim. İsterseniz şöyle bir detaylara bakalım. Bir yandan da sizler e, fiyatları ekranlarımızda görünüz. Evet, e, geçtiğimiz dönem eylemler ve kaosla bitmişti malum eğitim öğretim yılı. Bu senede bir kaosla başlayacak. Çünkü dün sendika bunun da mesajını verdi. Belli ki geçen dönemi biz eylemle kapattık. Bu döneme de eylemle başlayacağız gibi görünüyor. Okul kıyafetlerinin tabii velilerin isyanı vardı. Artık okumak bile lüks oldu yorumunu yaptı öğrenci velileri ve ne dedi? Ee, kıyafet masraflarına kırtasiye fiyatlarını da eklenince toplam harcamaların iki üç katına e, çıkmasını beklediklerini söyledi veliler ve Allah yardımcımız olsun, bir ailede iki üç çocuk okuyorsa daha da zor dediler. Gerçekten de öyle, en az on beş bin liralık bir masraftan bahsediyoruz iki veya üç çocuğu olan aileler için. E nasıl olacak? Asgari ücret zaten on beş bin yedi yüz elli lira. İnsanlar elektriğini mi ödeyecek, faturalarını mı ödeyecek, kiralarını mı ödeyecek, mutfak masraflarını mı karşılayacak, çocuklarının karnını mı doyuracak, yoksa bu eğitim masraflarını mı karşılayacak? Gerçekten Allah yardımcımız olsun. Girişteki videoda da Emrah arkadaşım söyledi. Öğrenciler önce türbede bir dua okusunlar, okula öyle girsinler dediler. Gerçekten de işimiz bu memlekette bizim Allah'a kalmış durumda. Ek sınavlar, ek bütünleme sınavları yapılacak. Çocuklar nerelerden sorumlu? Bununla ilgili tek bir açıklama yok. Hangi konulardan girecekler? O da belli değil. Bir yandan öğretmen sendikaları açıklama üstüne açıklama yapıyor. Gerçekten çok zor. Peki siyaset ne yapıyor bu arada? İsterseniz onu da ben size hemen söyleyeyim. Siyasetin derdi bambaşka. Şu anda Ulusal Birlik Partisi'nde böyle gruplar, artık saflar belli olmuş durumda. Bir grup var ki yeni siyasi parti mi kuralım? Yoksa Ulusal Birlik Partisi içerisinde yeni bir oluşuma mı gidelimin derdinde. Ve şaka yapmıyorum. Geçtiğimiz pazartesi aslında ben bunu yazmıştım. Ee, yeni bir hareket başlıyor diye. Sekizler Hareketi. O sayı sekizde on oldu. Ee, isim vermeyeceğim ama kabineden de iki de bakanımız var bu yeni oluşumun içinde. Onu da ben belirtmek istiyorum. Ne yapacaklar? Kabine değişikliğinden sonra böyle Ulusal Birlik Partisi'nde bir hırs çıktı. Yeni bir oluşuma mı gidelim yoksa yeni bir siyasi parti kuralım mı derdindeler. Vallahi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Yeni bir siyasi parti hayaliniz varsa o Halkın Partisi'yle beraber bu toplumda karşılığını yitirdi. Geçmişte zaten e, bu Dokuzlar Hareketi vardı. Şimdiki e, Demokrat Parti öyle hatırlıyorsunuz ki öyle bir oluşum olmuştu.
Parti içerisinde yeni bir siyasi oluşuma gitmesine, yeni bir oluşuma gidilmesine, yeni bir harekete karşı da Ünal Üstel zaten çok net söyledi. Disiplin kurulunu harekete geçireceğim dedi. O yüzden isterseniz herkes aklını başına alsın. Bu bir anlık hırsla yapılan eylemlerin sonundan çok da fazla hayır çıkmaz. Herkes oturduğu yerde oturup bu topluma hizmet hale etme gailesi içinde olmalı. Bugün sokağın durumu ortada. Sizin siyasi kavgalarınızın sokakta hiçbir karşılığı yok. Çünkü insanlar tamamen geçim derdine düşmüş durumda. Size ara seçime katılım oranını da hatırlatmak istiyorum. yüzde yirmi dokuz buçuk. Bunu da bilin, isterseniz öyle hareket edin. Evet, yorumlara bakalım. Murat Akç Açıkgül yazıklar olsun demiş. Nazım Ramazan iyi gün, günaydın, iyi yayınlar dilerim yorumunu yapmış. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere günaydınlar diyorum. Murat Açıkgül bence kimse çocuğunu riske atmasın demiş. İki sene önce bu ülkede bir okulda çocuklar dersteyken tavan çocukların tepesine çökmüştü. Ben de bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum Murat Bey. Çok haklısınız. Aileler olarak çocukların can güvenliğini düşünüyorsunuz. Okula nasıl yollayacağınızı düşünüyoruz, düşünüyorsunuz. Gerçekten hepiniz çok haklısınız. Hüseyin Pembe, Bahar bu ekonomide maalesef nasıl okula gidecek çocuklar? Öğretmenler grev yaptıkları dönem kesinti oldu diye ayağa kalktı. Belki üç ay okula uğramayan tatil olan zamanda maaş alırken niye ses yok? Hangi maaşı hak ettiniz diye sormuş. Hüseyin Bey'in sorusunu da buradan bizler aktaralım. Melek Akmergiz, onlar koltuk sevdasına demiş. Ne yazık ki öyle Melek Hanım. Sizi, beni düşünen kimse yok. Nasıl geçinilir e, bu ülkede? Bunun gailesi çekilmiyor siyaset tarafından. Vatandaş kaderiyle bu ülkede baş başa. Bu cümleleri kullanırken de üzülerek söylüyorum ama ne yapalım? Biz seçtik, sonuçlarına da katlanacağız. Evet, şöyle bakalım, Haber Kıbrıs'a bakalım. Haber Kıbrıs'ta da önemli bir e, haber yer almış. Şimdi de Eris korkusu başlığıyla dünya salgın hastalık tehdidinden kurtulamıyor. İsimler değişiyor ama salgının kendisi etkisini azaltsa da varlığını sürdürüyor. Son aylarca sıkça duymaya başladığımız Eris de bu salgının son halkası. Eris varyantı hızla yayılmasıyla birlikte bu varyanta özel aşılar da üretime e, geçiyor. Koronavirüs aşısının e, yapan firma Eris için de Eylül ayında yeni bir aşı piyasaya süreceğini duyurdu. Bu bilgiyi de sizlere paylaşalım. Bu da hızla bulaşan ve E, etkileri de hızlı ve şiddetli seyreden bir varyant olduğunu uzmanlar söylüyor. O yüzden dikkatli olalım. Dünya bir pandemiyi veya bir kapanmayı daha kaldırır mı? Açıkçası ben çok zannetmiyorum. O yüzden kendi tedbirlerimizi kendimiz alacağız. Haber Kıbrıs'ta, Kıbrıs Haber'de e, bu haberi manşetine taşımış ve vatandaşı bilgilendirmiş. Evet, Güneş Gazetesi'yle devam edelim. Dün gece Birleşmiş Milletler e, malum Pile'de yaşanan olaylarla ilgili bir kınama e, yayınladı. Dün de Türkiye'de kabine toplantısı vardı. Kabine toplantısından sonra Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan açıklamalarda bulundu bu konuyla ilgili olarak ve e, Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerinin tavrını kabul edilemez gibi nite, olarak nitelendirdi ve şöyle dedi: B M Barış Gücü askerlerinin K K T C'nin egemenlik alanındaki topraklara yönelik fiziki müdahalesi bizim açımızdan asla kabul edilebilir bir durum değildir dedi ve e, Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerinin yaptığı olayı kınadı. Dün gece saatlerinde de B M'nin açıklaması vardı. B M'de e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni e, kınadığını e, söyleyen bir açıklama yayınladı. Tabii B M ne kadar tarafsız o tartışılır. Ben kesinlikle Birleşmiş Milletler'in bu adadaki tavrını tarafsız olarak değerlendirmiyorum. E, görünürde biz tarafsızız diyorlar ama tarafsız olmadıkları çok aşikardır. Taraflı davranılır. Kıbrıslı Türkler bu adada yalnız bırakılıyor. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti var. Türkiye Cumhuriyeti'nin desteği olmasa Allah bilir başımıza neler gelir. Bunu bilip görmek için de müneccim olmaya gerek yok. O yüzden de e, taraflı açıklamalar, sanki Kıbrıslı Türklerin uğradığı haksızlığı yokmuşçasına yapılan açıklamalar, Birleşmiş Milletleri destekleyen açıklamalar, özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin içinden yapılan bu açıklamalara ben gerçekten üzülerek okuyorum ve izliyorum sevgili izleyiciler. Halkın Sesi de manşetine Pile'de diyalog arayışı başlığı haberiyle girmiş. Pile'de Kıbrıs Türk tarafı ve B M Barış Gücü arasında gerginliğe yol açan Yiğitler Pile yoluna ilişkin çalışmalar pazartesi devam edecek yönündeki açıklamalara karşın durdu. Taraflar arasında görüşmeler başlatıldı. Tabii dün gece Birleşmiş Milletler'in bu açıklamalarına karşılık bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti makamlarından da açıklamalar bekliyoruz. Bu açıklamalar geldiği anda zaten Gündem Kıbrıs haber sitemizde anında sizlerle e, buluşacak. B M'nin açıklamasına nasıl tepkiler gelecek gün içerisinde Göreceğiz sevgili izleyiciler. Hakikat Gazetesi gelsin. Hakikat Gazetesi'nde de aslında okullarla ilgili yine bir konu var. Ahmet Serdaroğlu, Hür İş Başkanı, okullar hademesiz yeni eğitim yılına hazırlanamaz. Geçen sene, geçen dönem bu kriz de vardı tabii ki. Belli ki bu dönemde yine hem hademe krizi, eğitimde öğrencilerin okuyacağı yerlerin krizi, öğretmenlerin krizi, bütün krizler üst üste toplandı. <laughs> Belli ki çok ilginç bir eğitim öğretim yılı bizleri bekliyor. Geleceğimiz olan çocuklar bu ülkeyi daha on üç on dört yaşında terk etmeyi düşünüyorlar. Bu ülkeden kaçmayı planlıyorlar. Çok ciddi bir beyin göçü veriyoruz. Dünyaya baktığımız zaman uluslararası anlamda bu kadar başarılı Kıbrıslı Türkler varken bu insanları bu adada tutamamanın, bu ülkeye katkı ve fayda sağlayamamalarına neden olanları da ben Allah'a havale ediyorum. Başka diyecek bir şey yok yani. Küçücük çocuklar ne hak ettikleri eğitimi alabiliyorlar, ne hak ettikleri koşullarda yaşayabiliyorlar. Küçücük çocuklar maddi kaygılar yaşıyorken bunun vebali peki kimin boynuna olacak? Kim verebilecek bunun hesabını? Bu çocuklar bu ülkeyi terk ettiklerinde ondan sonra şikayet ederiz bu ülkede çok fazla yabancı var diye. E, istihdam açığının da bir şekilde kapatılması gerekiyor. Üretime katkı sağlanması gerekiyor. İş gücü, beyin gücü çok önemli. Dünya uzaylardan, mekiklerden bahsederken biz vay elektrik kesildiydi, vay su kesildiydi, yollarda çukur vardı, bunları konuşuyoruz. Çok yazık, gerçekten çok yazık. Evet, devam edelim. Yorumlara bir bakalım. Evet, nerede kalmıştık en son? Melek Akmergiz, okul, okusalar da ışıksız kalacaklar, diplomalı işsiz, torpil yoksa işsiz kalacaklar yorumunu yapmış. Zülfikar Bilgin, günaydın yayınlar. Sadece okul başladığında bu masraf, bir de çocukların günlük masrafları var lazım. Asgari ücret otuz bin olsun. Ucu ucuna kurtarır insanları, kurtarırsa demiş. Çok haklısınız Zülfikar Bey. Şu anda insanlar ucu ucuna bir hayat yaşıyor. Marketlere gittiğinde alacakları arasında tercihler yaparak ihtiyaçlarını karşılamak zorunda kalıyorlar. Bizler de bunları görüyoruz marketlerde. Hüseyin Pembe, Bahar bence sen bir tatil isten, Çiğdem gelince sen çık bir huzurlu tatile demiş.
Ee, düşüneceğim bakalım. Kısmet. Sonay Koreken günaydın, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum. Size de güzel bir gün diliyorum. Kaan Sabun siyaset yapmamalısın, tarafınızı belli ediyorsunuz yorumunu yapmış. Ben de sizin yorumunuza bir yorum yapmaya gerek görmüyorum Kaan Bey. Kusura bakmayın. Herkes kendi fikrini söylemekle mükelleftir. Eğer bu ekrana çıktıysam ben de kendi fikrimi e, dile getirmeliyim. Kendi görüşlerimi dile getirmeliyim. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlarınızla programımızda dile getirebilirsiniz. Sizlerin de yorumlarına programımızda yer veriyoruz. Melek Akmergiz, otuz bin olsa da denetim olmadığı sürece herkes kafasına göre fiyat belirler. Ne kadar yükselse yükselsin demiş. Asgari ücretten bahsetmiş e, Melek Hanım. Gerçekten de öyle. E, denetim, denetim, denetim diyoruz. Her programımızda denetimin önemine vurgu yapıyoruz. Ama nedense denetim konusunda da e, ortada bir top çevriliyor ve günün sonunda olan vatandaş oluyor maalesef ki. İmren Aykaç, sor bakalım Pile'deki yol ihalesi kimlere verildi? Madem Kıbrıslıları düşünüyorlar, ihaleyi neden T C'den açtılar? İhaleyi onlar alıyor çünkü ihale kuvvetli yorumunu yapmış. Hatice Mumin günaydın, iyi yayınlar demiş. Sizlere de günaydınlar diliyorum. Ayhan Bey, Ayhan Y K. Devlet okulları kendi kaderine bırakılmış, bakanlıktan bir bütçe yok. Hastaneler kendi kaderine bırakılmış, doğru düzgün çalışan alet yok, ilaç yok. Hastaların özel hastanelere yönlenmesine sebep oluyorlar ama kimse düşünmüyor vatandaşı. Sadece seçim zamanı hatırlanıyoruz demiş. Fırat Borak günaydın, iyi yayınlar dilerim demiş. Ee, Gündem Kıbrıs'tan da Dipkarpaz'a selamlarımızı iletelim Fırat'cığım. Sana da güzel bir gün diliyorum. Melek Akmerkez, torpilin varsa devlete girersin, yoksa açsın asgari ücrete mahkumsun demiş. Metin Yılgın da günaydın, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler Metin, sana da günaydın diyorum. Evet, gazetelerle devam edelim. Şöyle bir bakalım. Ada basını gelsin. Çoklu vize şoku. Dün bu haber e, basına yansımıştı sevgili izleyiciler. Kredi kartı ile yapılacak yurt dışı harcamalara taksit yatağı getiren Türkiye, pandemide askıya aldığı K K T C'ye gelmek isteyen izne tabi ülkelerin yurttaşlarından talep edilen çoklu vize uygulamasını yeniden başlattı haberi Ada basınının bugünkü manşetinde yer alıyor. Evet, bu K K T C'ye gelişlerde e, belli bir azalma yaşatacaktır ama bir yandan da ülkemizin yaşadığı güvenlik sorununu göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Bugün ülkemizde bulunan yabancıların e, karıştığı suç oranlarında çok ciddi bir artış var. Hepimiz bunlardan şikayet ediyoruz. Evet, hepimiz bunlardan şikayet ediyoruz ama bir yandan da bu vize uygulamasına karşı çıkmak ne kadar doğru bilemiyorum açıkçası. Ben yerinde bir karar olarak bunu buluyorum. Çünkü güvenliğimizi arttırmayız, arttırmak zorundayız. Ülkemize öğrenci olarak gelen kişilerin karıştığı suçlar belli.
Bugün uyuşturucu suçları arttı. Kavgalar arttı, ölümler arttı, trafik kazalarında çok ciddi bir artış var ve yabancıların karıştığı trafik kazaları da çok fazla arttı. Bizim insanımız ölüyor, bizim güvenliğimiz kalmadı, hırsızlıklar arttı, gasp arttı, o arttı, bu arttı. O yüzden böyle bir durumdayken güvenliği arttırmak adına yani çift vize uygulamasını açıkçası ben doğru buluyorum ama turizm adına da bir şeyler yapılması gerektiğini savunuyorum. Eğer ki lokomotif sektörümüz turizmi koruyamazsak sonumuz çok da iyi olmaz sevgili izleyiciler. Evet, şöyle bir bakalım, yeni düzene bakalım. Serhat İncirli, Ercan Havalimanı'nın işletmecisi iş insanı Emrullah Turanlı Yeni Düzen'den gazeteci Serhat İncirli'ye konuşmuş ve tapu sizin, borç benim demiş. Kıbrıs sorunu çözülürse tabii ki kapasite artacaktır. O siyasetin iştir ama çözülmesi gerektiğine katılıyorum yorumunu yapmış. Oysa buraya yatırım yapmak yerine Amerika'da bir bankaya beş yüz milyon dolar koysaydım yılda elli milyon dolar faiz gelirim olurdu demiş Emrullah Turanlı. Tabii haliyle de ben bu yorumu okuyunca o zaman neden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yatırım yaptınız diye de sorarım Emrullah Bey. Bunun da e, cevabını verirseniz çok mutlu olurum bu sorumun. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ambargoları Türkiye'nin desteğiyle aşmaya çalışan bir ülke. Tabii ki havalimanı çok önemli. Ülkeye gelen yabancılar ilk olarak sizin havalimanınızı görüyor. Burası bir ön yüzdür. E, elinize emeğinize sağlık. Çok güzel bir havalimanı oldu. Ee, ne demiş peki Emrullah Turanlı başka? Ben esnafım, komşuyla iş yapmak isterim ama onlar istemiyor. Elbette bir çözüm ve daha iyi bir ortamda bu havalimanının daha verimli olacağı gerçektir e, demiş. iki bin on dokuzda havalimanının cirosu altmış milyon euro civarındaydı. Ciro üzerinden brüt olarak bize kalan yirmi yedi milyon euro diyelim. Bunun yarıdan fazlası masraf, bize on milyon eurodan biraz fazla kalıyor ve bu malı sahibi, bu malın sahibi sizsiniz. Alkışlamanız lazım. Tapusu benim değil demiş. E, bu haberin detaylarına da Yeni Düzen gazetesinden ulaşabilirsiniz sevgili izleyiciler. Evet, genel anlamda baktığımızda bugünkü manşetler bu şekilde. Yorumlara da bakarım ve ardından programı kapatalım. Çağrı Mamilci günaydın demiş. Ee, günaydınlar Çağrı Bey. Çiğdem Hanım'a çok selamlar. Onu kocaman öpüyorum. Halil Çetin günler aydın olsun, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum Halil Bey. Say- Sayar Aker günaydınlar. Güzel haberleri özledik demiş. Sayar Bey, bizler de emin olun güzel haber vermeyi çok özledik. Meryem Ançer günaydın, hayırlı günler, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler Meryem Hanım. Hanım. Ben de sizlere güzel bir gün diliyorum.
Yusuf Soytürk günaydın, hayırlı yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum Yusuf Bey. Sayar Aker, K K T C toprağı satıldı. Yerli halk gene göçmen olacak demiş. Hüseyin Pembe, niye herkes görüşünü bildirirken bir sorun yok da Bahar söyleyince sorun oldu. Herkes hür, istediğini söyler. Bahar her zaman yanındayım demiş. Çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bey. Sayar Aker, adaya para gelir halk görmedi yorumunu yapmış. E, programın içerisinde de söyledim. Vatandaş kaderiyle baş başa sevgili izleyenler. Evet, sabah gazete manşetlerinin sonuna geldik. Bugün öğleden sonra saat on dörtte Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Sayın Hasan Küçük stüdyo konuğumuz olacak. Kendisiyle öncelikli olarak eğitimi konuşacağız. Ekonomi ve siyaseti de konuşacağız. Mutlaka sizleri saat ikideki yayınımıza bekliyorum. Gündemin bütün önemli gelişmelerini Gündem Kıbrıs Haber sitemizden takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.